Efendim, futbol pazarını yeniden adeta çığlıkların arasına boğan açıklamalarla başlayalım. Gündemin en sıcak gelişmeleri orada. Evet, futbolu konuşacağız ama maalesef futbol sahalarının içine bir türlü giremiyoruz. Çünkü futbol sahalarının içerisine girmemize saygıdeğer başkanlar bir türlü izin vermiyorlar. Önce dilerseniz sizi divan kuruluna götüreyim. Cumartesi günü divan kurulunda Sayın Ali Koç bakın neler söylemişti. O söylediklerini bir hatırlayalım. Sonra bunların üstüne bakalım Serhan Türk'e Demirören Haber Ajansı'nda Dursun Özbek neler söylemiş. Önce divan kurulunda Ali Koç'un açıklamaları geliyor ekranlarınıza.
Gerçekten onları anlamaya çalışıyorum. Zorlanıyorum. Ama bir kez daha görüyorum ki biz hakikaten çok farklı bir camiayız. Herkes kendi camiasını en iyi bilir. En çok kendi camiasını över. Ama ben gerçeklerden hareket etmek istiyorum. Çünkü olağanüstü bir yeteneğe sahipler. Algı yaratma, algı manipüle etme yeteneğine sahipler. Çok hızlı geçmek istiyorum bu konuyu çünkü bizimle hiç ilgisi, alakası olmayan konularda basın toplantıları yapıyorlar ve devamlı biz gündeme geliyoruz. Ya ben gündeme geliyorum ya Fenerbahçe gündeme geliyor ya Fenerbahçe ilgili maçta bir konu gündeme geliyor. Yani o kadar iyiler ki bu işin mühendisliğinde bunlara 10 pozisyonda bir pozisyon aleyhine çalınsın, kıyameti koparırlar, altını üstüne getirirler. Bizde ise 10 pozisyonda 9'u gri pozisyonu, 9'u aleyhimize, bir tanesi lehimize olsun yine ortalığı altını üstüne getirirler. Olağanüstü becerileri var bunu yapmakta. Yani hiç riyakarlık, utanma, üzülme, çekinme, hiç böyle bir refleksleri olmayan bir camia. Yani o kadar utanma, refleksi olmayan bir camia ki mesela Fenerbahçe'de pek çok yönetici kulübe kaynak sağlar, destek olur. Hiçbir yönetici bundan bahsetmez. Geri de istemez. Bırakın verdiğini geri almak için kulübün hisselerine haciz getirmeyi, geri bile istemez Fenerbahçeli yönetici. Düşünebiliyor musunuz? Bir Fenerbahçe yöneticinin verdiği 3-5 kuruşu kulüpten geri almak için kulübün hisselerine haciz getirecek. Sonra yine bu kulübün başkanı seçilecek başka bir seçimde. Ya maça gelemez. Biz bu kadar farklı iki camiayız. Kulüpler bize saygı duyarlar. Saygı duyduklarını Kulüpler Birliği Vakfı'nda ifade eden kulüp başkanları olmuştur. Biz birini transfer edeceksek önce kulübüne gideriz. Onlar ne yapar? Önce oyuncu ayartırlar.
Aklını çelerler. Sonra da kulübünü, futbolcunun kulübünü köşeye sıkıştırırlar. Ve defalarca bunun örneği vardır. Ve bundan da şikayet eden birçok kulüp vardır. İşler iyi giderken itidal çağrısı yaparlar. İşler kötü gidince ortalığı karıştırırlar. Ve kızıştırırlar.
İşte Galatasaray camiası için utanma ve riyakarlık ögelerini öne çıkartan Sayın Başkan'ın açıklamalarıydı. Dün bunu konuştuk. Hatta biraz da eleştirdik ve eleştirirken de acaba bütün camiayı niye hedef aldı? Keşke sadece Dursun Özbek üzerinden konuşsaydı dedik. Bugün Dursun Özbek Demirören Haber Ajansı'na bakın neler söyledi. Fenerbahçe Kulübü Başkanı olacak zatın söyledikleri basına yansıdı. Çok zengin bir aileye mensup. Galatasaraylı veya Fenerbahçeli diye bölünmeyi ve birbirine düşman olmayı teşvik edici söylemler niye yapılır? Ülkenin birliği ve beraberliği için savaşmış, Atatürkçü, etik değerlere sahip, Türkiye'yi düşünen bir kişinin bu manada Türkiye'yi bölmek için eğer bir proje değilsen o zaman kardeşim sen bu açıklamaları niçin yaparsın şeklinde bir değerlendirmesi var. Patolojik bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani hastalıklı bir durum olduğunu düşünüyorum diyor. Bu şekilde incelenip bunun süratle tedavi edilmesinin gerektiğini düşünüyorum diye de ekliyor Dursun Özbek. Şimdi Sayın Özbek'in bu açıklamaları da çok sert. Hatta arkadaşlar burada birazcık daha böyle soft kısmını almışlar. Çünkü Sayın Dursun Özbek FETÖ'den giriyor. Yani FETÖ'ye gönderme yapıyor. FETÖ'de böyle durumlar bizi bölmeye çalıştı diyor. Sonra farklı noktalarda PKK'ya gönderme yapıyor, YPG'ye gönderme yapıyor. Keşke onları da alsaydık, onları eksik bırakmışız. Onlar bizi bölmeye çalıştı diyor. Şimdi de bizi Galatasaraylı böyle bölemediler. Galatasaraylı Fenerbahçeli diye mi bölecekler diyor. Bu inanılmaz bir açıklama. İnanılmaz. Ya ben pes diyorum artık yani. Siz ne diyorsunuz?
Ben bir konuşayım bu konuyla ilgili olarak. Yani bir başkan olarak Ali Koç divan kurulunda belki kendi üyelerini ikna etmek için içeride bu konuşmalar olabilir ama basın önünde böyle bir genelleme yaparak işte biz böyleyiz de her kulüpte iyi insanlar vardır, her kulüpte kötü insanlar vardır, her kulüpte suistimal eden insanlar vardır. Yani bu seviyeye gelmiş bir aileden gelen zengin, kültürlü bir başkanın da camialar bu kadar şey altına almaması gerekiyor. Ben yani açıklamalarını doğru bulmuyorum. Eğer değerliysek bugün İspanya Ligi'nin ilgi olarak baktığımızda artık ilgileniyor muyuz İspanya Ligi ile?
Arda Güler'den dolayı takip ediyoruz çok az.
Çok az. Değil mi? Arda Güler olmasa biraz şeyi düştü. Neden düştü? Çünkü Messi-Ronaldo rekabeti bitti. İkisi de ayrıldı. İspanya Ligi. Bizi de değerli kılan bu güzide kulüplerimizin rekabetidir. Başkanların kendi gruplarını veya kendi savlarını güçlendirmek için camiaları hakkında konuşması çok yanlış. Dursun Özbek'in de aynı şekilde bu konuşmalara cevap verirken o da yanlış yollara girerek yine bizi başka bir polemiğin içine çekiyor. O da bunu doğru kullanamadı. Ama tabii ki başlangıç şeyinde yani ben Ali Koç'u çok konuşmanı anlamsız buldum. Aynı şekilde Dursun Özbek'in de buna kendi taraftarı için bu medya baskısından, sosyal medya baskısından bütün kulüp başkanları bence hata yapıyorlar. Biz değerliyiz çünkü bu rekabet, 100 küsürlük yıllık bir rekabet var. İnanın Fenerbahçe olmasa Galatasaray bu kadar değerli olmaz. Beşiktaş olmasa bu rekabetin güzelliği budur. Bu güzelliği yukarıdaki adam başkanların böyle kullanmasının yansımaları aşağıda çok farklı sonuçlar doğuracaktır. Hiçbirini de açıkçası tasvip etmiyorum. Yani biz futbolcu olarak hep futbolcuları işte ne dediğini bilmiyor, konuşamıyor gibi düşündüğümüz bir eleştiri altına alırken bu kadar eğitimli, bu kadar kulübü yöneten, 20 milyon, 25 milyon taraftarı olan insanların bu kadar saçma konuşmalar ve genel konuşmalar yapmasını açıkçası doğru bulmuyorum.